Ben hayatı yüreğinde bir tek sevgiyi, bir tek aşkı taşıyarak yaşayan, yoksulluğu iyi bilen sadece bir zavallıyım. Evet, zavallı diyorum kendime. Çünkü ben hayatı hep dürüst yaşamaya çalıştım. Bütün kaybedişlerim de bundan değil miydi? İçimdeki duygularım, içimdeki sevgilerim çocukken yok olup gitti. Hiç büyütemedim, büyümediler. Hiç kimse gibi olamadım. Hani vurdum duymaz olursun. Arsızlığa buldurursun bazen hayatı. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, karışmazsın, güler geçersin, yaşama bakarsın. Seviyorum dersin kandırmak için, ne yaparsa yapsın görmezden gelirsin. Ne yaparsa yapsın olur dersin. İşte ben bunları yapamadım iki gözüm. İşte ben bunları yapamadım. Ben bunları yapmadığım için kaybettim hep. Hiç kimsenin teninde iz bırakmadım. Hiç kimsenin kalbinde yara açmadım, ah almadım. Belki uzaktan ben de sevildim. Belki uzaktan habersizce ben de yaşandım. Ama hiçbir zaman bir eli tutup da seni seviyorum diyerek haykırmadım. Öyle bir fırsatım olmadı. Hayat o fırsatı vermedi bana. O kadar çok yoruldum ki. Bazen seyrediyorum çekilip bir kenara. İnsanlara bakıyorum ve sadece gülüyorum, gülümsüyorum. Sanki hayat iki kişinin arasında kurulmuş. Sanki hayat bir yatağın üzerinde inşa edilmiş. Dürüstlüğü sormuyorum bile. Dürüstlük hiç kimsede kalmamış ki. Adamlık desen elinde bir tesbih, iki laf söyleyip gülüp geçmekmiş. Var ya, var ya ben bu hayatı çözemiyorum bazen. Bir tek gözlerine baktığım zaman çocuklarımın, işte onlarla mutlu olmaya çalışıyorum. Onlara sarıldığım zaman dünyanın en büyük sevgisini tadıyorum. Ben, ben hiç büyümedim biliyor musun? Çünkü bana, çünkü bana büyüdün artık oğlum diyen bir babam olmadı. O yüzden hep çocuklarımla çocuk kaldım.
Belki de hep bu yüzden kaybettim. Belki de hep bu yüzden yanıldım. Belki de yanlışlarım hep bu yüzden oldu. İnsanın hayatında doğru bir tane olurmuş ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum ben mi yanlıştım yoksa doğru mu? Anlayamadım. Bu hayata karşı söyleyebileceğim sadece iki kelime var. Ya sen adam görmedin hayat, ya da ben seni adam gibi yaşamasını beceremedim. Ya sen adam görmedin hayat, ya da ben seni adam gibi yaşamasını beceremedim.